İsterim arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de en iyi 3 parmak oynayanlar için aşırı iyi bir ayarlarla da karşınızdayım. Sizlere ayarları göstereceğim 3 parmak oynayanlar için. Kontrol butonları özelleştirden size bana göre benim kullandığım 3 parmak oyununu göstereceğim. Ve sizlere de bunu öneririm. Evet, şimdi şöyle yapıyoruz. Bunları açıyoruz öyle dikizleri. Araya dürbün koyuyoruz. Bence siz de yapın bunu. Ben de yapıyorum. Böyle dürbün, eğil dürbün açı açın. Öyle bir özellik de var. Birazdan göstereyim belki size. Bu tarafta bu. Bir tanesini alıyoruz şunun. Yani feci yakalandığımız zamanlarda bunu kullanacağız. Yani mesela adam geliyor, sol üstte de vurabilirsiniz. Bu şekilde hem eğilip dürbün açıp sol üstte de vurabilirsiniz ya da eğilip buradan da vurabilirsiniz. Bu şekilde iki parmak oluyor ama sol üstü kullanmanızı tercih ederim 3 parmak istiyorsanız. Ama yine de bu aşağıdaki de kalsın, olur olmaz diyorum. Araçtan çık, aynı kalsın. Şunu tamam, yeterince küçük zaten bu da. Şunu asimetrik yapmak istiyorum ben. Tamamdır. Evet, bu ayarları kaydettik. Siz de yapmanızı tavsiye ederim. Hızlı bir şekilde bir arena atalım bakalım nasılmış ayarlar.
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan. Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby. Sıfırdan yüze kadar alırım her şeyini, hiç anlayamazsın baby. Çaba göster, yürek para ister baby. Of bir baksan bir daha öyle baby. Vallahi billahi kaçırdım orospulardan Ali Zeki Dana gibi lady. Saire vesaire bla bla okay fuck me şu an Üstümdekileri çıkartmadan fuck me şu an Senden çocuk istiyorum evet burada hemen şu an. Netflix için geldinse hadi bakalım şu an.
Şu an istiyorum seni baby, şu an, şu an, şu an, ya, şu an istiyorum seni baby, şu an, şu an, şu an istiyorum seni baby, şu an, şu an istiyorum seni, istiyorum seni, istiyorum seni baby.
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık.